Selamlar, benim iş dünyasını seven hamster dostlarım. Burada müzakere sanatından sıkça bahsediyoruz. Çünkü gerçekçi olalım, bu yeteneği geliştirmek sizi çok ileriye götürebilir. Ve bugün bir bulmacanın en önemli parçasına odaklanarak bu yeteneğimizi daha da geliştiriyoruz. Gerçekten duyulduğunuzdan emin olmaya. Çünkü mesele sadece konuşmak değil, kelimelerinizi etkili bir şekilde iletebilmek. O yüzden not defterlerinizi alın, kulak verin ve iletişim becerilerinizi geliştirelim. Hadi başlayalım. Birisi sözünüzü kesiyorsa söylediklerinizi dinlemeye hiç ilgi duymuyor demektir.
If someone talks over you, they have no interest in listening to what you have to say.
Bu saygısızlıktır. Sizin söylediklerinizden daha çok kendilerinin ne söylediğini umursadıkları için sözünüzü keserler.
That's disrespectful. They care more about what they have to say, which is why they're talking over you.
Ve bununla ilgili gerçekten ilginç araştırmalar var.
And there's some really interesting research around this, because when it happens, you're kind of like, did they not hear me talking?
Çünkü bu gerçekleştiğinde size beni duymadılar mı, konuştuğumu fark etmediler mi gibi gelir ve kendinizi çekingen hissedersiniz.
And you kind of feel a little shut down. Well, here's what we're going to do instead.
Pekala, bunun yerine yapacaklarımız şunlar.
This comes from research from Harvard Business Review.
Bu Harvard Business Review'den gelen bir araştırmadan alınmıştır. Pekala, biri lafınızı keserse ne yapacaksınız?
And what you're going to do if somebody starts talking over you, you're in a meeting, you're talking, all of a sudden, John starts talking over you.
Bir toplantıdasınız, konuşuyorsunuz. Birdenbire John sizi kesip konuşmaya başlıyor.
First things first, keep talking.
Öncelikli olarak konuşmaya devam edin.
And a real power move is slow down.
Güçlü bir hamle olarak yavaşlayın.
And the second thing that you're going to do, use their name.
Yapacağınız ikinci şey ise isimlerini kullanın.
Mike, I'm going to finish my point.
Mike, sözümü bitireceğim.
This is an important topic, and I just wanted to make sure that everyone's informed.
Bu önemli bir konu ve herkesin bilgilenmesi gerek.
And I'll be glad to get your feedback, Mike, after I've shared my perspective.
Ve görüşümü paylaştıktan sonra fikirlerinizi almayı çok isterim Mike.
But I'd like to make sure you actually hear my perspective first.
Ama önce benim bakış açımı dinlemelisiniz. İşte bu kadar.
Boom.
Vay, kuşkusuz o sohbetleri ustaca yürütme konusunda ciddi bir eğitim almış. Ve hatırlamanız gereken bir şey var, lafınızın kesilmesi saldırganlıkla karşılık vermeniz gerektiği anlamına gelmez. Ama aynı zamanda görüşünüzden vazgeçmeniz gerektiği anlamına da gelmez. Sakin kalın, net olun ve söylemek istediklerinizi bitirin. Böyle bir kontrol sadece duygusal olarak güçlü olduğunuzu göstermekle kalmaz, aynı zamanda kendinize güvendiğinizi, ilgili olduğunuzu ve katkıda bulunmaya hazır olduğunuzu gösterir. Ve bana güvenin, iş dünyasında bu saf altın değerindedir. İş becerilerinizi sürekli geliştirmek istiyorsanız yaklaşan bölümlerimizi kaçırmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.